Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Bugün üç tane canlı efsane ligi saldırısı yapacağım. Bir de e, turnuva yapmayı düşünüyorum. Belediye on altı e, katılmak isteyen arkadaşlar e, şurada zaten altın bilet de var. Bende iki tane. Kazanan vereceğim bir tanesini. Bir dahakini de başka bir zaman yaparız. E, katılmak isteyen arkadaşlar e, bu atacağım videonun altına e, köy kodunu yazsın. Bir de hangi gün e, kimler müsaitse, en çok hangi gün müsait gün olursa o gün turnuva yaparız. Akşam saatinde belli bir gün e, TikTok'ta canlı yayın. Yani size hangi gün uygunsa ben ona uyarım diyelim. Şimdi e, savaşlara geçelim. üç tane savaş yapayım. Bir Kardelen, bir Mehmet'e, bir de e, şey Talisca ile yapacağım. Talisca ile bugün yedi savaşta iki yüz yirmi dokuz aldım. Maalesef bugün biraz şanssızlık vardı bende. doksan sekiz, doksan altı, doksan yedi, e, birkaç tane süre takıldığım savaşlar oldu. üç tane de savunma yemişiz. Bir tane tek yemişiz. Bir doksan beş, bir tane de yirmi iki yemişiz. Dün de zaten iki yüz seksen beş yedik. Eksi kırk dörtte kapattık. İnşallah onu bugün telafi etmeye çalışacağız. Şu anda dört savaş e, fazlalığımız var. Artı yüz altmış bir. Eğer son savaşı fullersem zaten her türlü artıyla kapatırım. İnşallah son savaşı fulleriz. E, ya bugün düzen değiştirdim. Düzen sanki iş yapıyor gibi duruyor. Bakalım kalan savaşlarda belli olur. Hadi bismillah diyelim. Savaşa geçelim. Bu düzen, dün ben bu düzeni kullandım. Beni bayağı patlattı. Bakalım ben bu düzene karşı nasıl performans sergileyeceğim. Şimdi e, soldan koruyucu, sağdan da bir yetiyle beraber alev atıcıyla savaşa başlayacağım. Şu ortadan arka doğru şey yapacağım. Bir de bir tane Azerbaycanlı kardeşimiz vardı. E, şey e, diyordu ki abi yani hangi şeyleri kullanıyorsun demirci destanında? Ben zaten kraliçe ve e, kraliyette bir şey değiştirmedim. Sadece e, barbar krala deprem e, şeyini koydum. Bir de koruyucuya da e, şey öfke taşını kullanıyorum. Onun dışında zaten bir değişiklik yapmamışım. Yani normalde kullandığım eski şeyler devam ediyor. Şöyle bismillah diyelim, savaşa başlayalım. Burada da Azerbaycanlı kardeşlerime selam olsun. Onları da gerçekten çok seviyorum. Tanıdığım kaç kardeşimiz varsa hepsinden Allah razı olsun, memnunum. İnşallah böyle de devam eder diyelim. Ee, şöyle girişte bir öfke kullandık. Hemen koruyucu özelliğine bastık. Klan kalesinde de buz golemi çıktı. Kötü oldu. Şöyle devam ediyor. Şuradan da kelle avcıları atacağım. Barbar kralı almaları için. Şu buz golemleri bizi bitirdi ya. Şöyle bir tane dondurma atmam lazım. Monolite artık.
Şöyle bir daha öfke atalım. Şöyle bir iskelet atalım. Buradan da kraliyete atalım. Barbar kral ortalığı parçaladı. Şöyle bir dondurma şu tarafa. Zaten alev atıcı belediye alır mı diye tam diyecektim, almadı. <laughs> O da bizi satışa koydu. Yoksa tekte mi kalacağız abi? Görüntü şu anda hiç vahim değil. Şöyle büyücülerle temizlik yapalım. Şu okçular falan. Kraliçeyi kaybetmemem lazım. Kraliçe şöyle özelliğine basın. Buradaki kişileri alsın. Belediyeyi de herhalde kraliyet alır diye tahmin ediyorum. Bu düzen dün kullandım. Bu beni batırdı. Şimdi o yüzden benim de bunu fullemem lazım ki intikamımı almam lazım bu düzende. Ve bir belediye kaldı galiba, fullledik herhalde. Tamam, güzel. Güzel güzel. Burayı da fullledik. Güzel. Hmm. Tamam, bu köyle fullledik. Bu köyle günü e, dünkü eksiği inşallah kapatırız. Günü iki yüz kaç kupayla kapattık? E, günü iki yüz altmış dokuz kupayla iki yüz bir artıdayız. İnşallah dününkü eksiğini çıkartırız. Şu anda beş bin dokuz yüz yetmiş dört kupaya ulaştık. E, yerel sıralamada ne durumdayız? otuz dördüncü sıradaymışız. Şimdi e, Kardelen Köy'le savaş yapalım. Ondan sonra da Mehmet ile savaş yapıp videomuzu kapatalım. Burada ne yapmışız? Burada da şu anda iki savaş yapmışım. altmış bir almışım. Bir tane doksan dokuz süreye takılmıştık. İki tane de savunma yemişiz. Şu an artı dörtteyiz. Bakalım, Bismillah diyelim. Burada nasıl olacak? Savaş karşımıza da bu şekilde bir düzen çıktı. Bu düzen. Düzene karşı ne yapalım? Hemen soldan koruyucuyla başlayalım. Sağdan da alev atıcıyla bir başlayalım. Bakalım ne olacak. Şurada inşallah tez de çıkmaz. Çıkarsa da yapacak bir şey yok. Şöyle hemen giriş kısmında bir duvarı kıralım. Şu ortadan belediye oraya girip arkaya doğru ilerletmeye çalışacağız. Orduyu inşallah başarılı oluruz. Ee, yani benim güzel bir düzene ihtiyacım var abi ya. Düzen bulmam lazım. Bakalım inşallah bulabilecek miyiz ya. O kadar araştırıyorum araştırıyorum. İstediğim düzeni bulamadım. Düzen olmayınca da maalesef istediğin gibi performans sergileyemiyorsun. Şöyle yavaştan atlatmayı da atalım. Hava savunmasını da aldıktan sonra yavaştan Bismillah deyip savaşa da başlayacağız. Evet, onu da alsın. Kaya saçarı da alsın alev atıcı. Şöyle Bismillah dedik. Savaşa da başladık bakalım. Fullemek için yola çıktık bakalım. Şöyle girişte bir öfke atalım. Şu monolite bir dondurma atalım. Monolit sıkıntı ya. Hadi ordu kayma be ya. Ordu kayma Allah aşkına ya.
Şöyle koruyucu özelliğine basmam lazım. Yoksa ordu ortada eriyecekti. Şöyle bu taraftan da Barbar Kral'a destek olarak kraliyeti de atalım. Şöyle bir daha öfke atalım. İnşallah süper atıcılar hayatta tutarız. Şöyle bir dondurma, bir iskelet. Kraliçe hayatta mı? Şöyle bir dondurma atalım ya, şu kraliçenin özelliğine basmam lazım. Şuradan kelle avcıları da atalım. Rakip kraliçe için aldık mı? Deprem çek, Barbar Kral'a da basalım. Şu ortadan bir çıkmam lazım ya. Rakip herosunu aldık ama arka da sağlam abi ya. Arka taraf sağlam. Kraliyet de önden gittiği için biraz sıkıntı ya. Bakalım kraliyetin özelliği olması güzel bir yandan ama süre nasıl? Süremiz de var ha kraliyet. Ulan direkt kraliyetin kazıcıyı aldılar. Nasıl aldılar direkt kazıcıyı? Lan be. Kaya saçar da gitti. Abi çıkmayın dışarı be elektro titanlar be koçum. Şuraya da son okçumu atalım. otuz dört saniye süre var. Süre yeter mi bilmiyorum ya. Elektro titanın dışarıdan gitmesi işe yarar mı? Yok ya. Şöyle yok, süre yetmez ya. Başaramadık ya. Vallahi başaramadık ya. Başarırız dedik ama. Geçip bakayım. Süre de var. Elektro titan varmış ya. Elektro titanla şey. Vallahi süre yeter mi? Süre yeterse olur bu iş herhalde. doksan dokuzda kaldık ya. Allah'ım doksan dokuz ya. Böyle bir şey olamaz. <laughs> Neyse sağlık olsun, yapacak bir şey yok ya. Bugün doksan dokuzlar e, bizi bitirecek. Baksana bu ikinci doksan dokuzumuz oldu. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi bir de Mehmet ile yapalım. Mehmet ile de bugün ne yapmışız? dört savaşta yüz on dokuz almışız. Yüzdeler hep yüksek, bir türlü full atamadık. Bak mesela bu dün e, Talisca'da iki yüz seksen sekiz yedim düzen. Mesela belli kupada iş yapıyor, geliyor ta üst seviyelerde, üst seviyelerde iş yapıyor. Bak orada çılgınlar gibi savaş yapıyor. Burada mesela bugün dört savaşta yüz beş vermiş. Mesela yarın bunu kullanamam. Çünkü kullanırsam yarın bu patlar yani. Biliyorum çünkü bugün bu kupa biraz yükselecek. beş bin sekiz yüz falan buluruz. Burada da bir, bir savaş yapalım. Bismillah dedik, savaşa başladık. Karşımıza da bu şekilde bir düzen. Hemen buradan e, sağdan koruyucu, şey alev atıcı, sağ, soldan koruyucuyla Bismillah dedik, savaşa başladık. Şu köşelere de birer tane okçu atalım süreden yememek için. Bakalım sağlı solu bir temizlik yapalım. Savaşı fulllemek için şöyle bir tane büyücü atalım burada. O da temizlik yapsın oradaki birimleri.
Yedi buçuk. Şöyle. Şuradan da bunu atalım. Duvarı kırmak için şöyle bir atlatma atalım. Ee, şöyle bismillah diyelim. Savaşa da başlayalım. Süre yetiştirmek için abi süre baya beni zorluyor ya. Duvarı kırmadı mı ya? Allah Allah. Ya bu bir seviye düşük olan şey duvarı kırmıyor ya. Şöyle son atlatma. Koruyucu özelliği. Şuradan kraliyet, büyücüler, okçuyu da atalım. Ordu kaydı ya. Allah kahretmesin ya. Şöyle bir öfke daha. Ya süper atıcılarla şey nereye gitti Allah aşkına ya. Oo. Satışı koydular. Şöyle bir dondurma atalım da. Şöyle son öfkeyi de atalım. Bakalım Barbar Kral ne yapacak. Ya aslında fena da gitmiyoruz da. Ordu biraz dalması kötü oldu ya. Yani düzen biraz aslında zayıf gibi duruyor. Şöyle Barbar Kral'la duvarı kıralım. Şöyle iskelette atalım. Kelle avcıları da atalım. Belediye alalım da. Tamam, belediye aldık. Kelle avcılar da iş yaptı. Elektro titanlar falan filan. Kraliyet hayatta güzel. Galiba fullledik mi? Süre yeter mi? Burada biraz süre sıkıntısı var gibi duruyor ama fulleriz herhalde. Tamam. Kraliçe Kraliçenin de özelliğine basalım. Süreye takılmamak için. Ulan kraliçe gidiyor. Kraliçe nasıl gidiyor ya? Allah Allah. Yine mi süreye takıldık? Allah aşkına ya. Bizdeki şansa bak ya. Vallahi yine doksan dokuz mu? Acaba şey yapar mı? Anka kuşu alır mı? Alır herhalde ya. Hadi ulan. Hadi bir tane daha vur. <laughs> Güzel. Güzel, şükür burada full attık ya. Güzel. Burada da şu anda kaç savaş sonucunda? beş savaş sonucunda, yani beşinci savaşta full'ü atabildik. Şu anda yüz elli dokuz kupa, yedi, üç savaşta var. üç savaşı fulllersek iki yüz yetmiş dokuz kötü değil. beş bin yedi yüz seksen altı kupadayız. Bugün